Beni takip etmeyi, kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Desteklerinize ihtiyacımız var. Arkadaşlar yine biz geldik şöyle. Ee, daha önceden efsun getirdiğimiz, Zodya artı sekiz bastığımız, bize uğurlu gelen mekanımıza geldik. Şimdi niye geldik? Ne yapacağız? Ne edeceğiz? Çark çevireceğiz. Ee, nazar her zaman gelmiyor. Şöyle hızlı müzayede gelmiş bu arada. Ee, nazar her zaman gelmiyor. Ee, ve bize de çok lazım oluyor yani. Bizim nereden baksanız bir buçuka kadar hasarımızı arttırıyor. Bu e, dandik diyeyim yani, çok affedersiniz, itemlerle. Hani artı altı artı yedi itemlerle dahi şöyle göstermek gerekirse mesela artı altı, artı altı, artı dört, yedi, altı, altı, sıfır. Yani bir silah sekiz. Buz tılsımı bir şey yok buz tılsımında zaten, bir tek buz yirmi beş var. Yani bu itemlerle dahi şöyle efsanevi e, Yakut'la, Mitsi elmasla, ki bunları kullanmıyorum bile. Bunlarla dahi bir buçuk K hasar arttırıyorsa biz bu itemleri canavarlıya çevirdiğimiz zaman, artılarını yükselttiğimiz zaman demek ki çok güzel hasarlar arttıracak. O yüzden e, simya çevireceğiz. Şey, özür dilerim pardon, çark çevireceğiz. Geçen videoda simya geçmeyince akıl tabi oraya gitti. Tabi müzayede geldi. Nesne market çöktü büyük ihtimal. Ee, ben şu nesne marketi bir yerine getireyim. Sonra tekrardan gelelim. Evet arkadaşlar şeyi getirdik. Nesne marketi getirdik. Şöyle gelmişken de bakalım dedik. Şöyle ay taşı gelmiş. Bir tanesi dört yüz seksen hep. Valla ben kimsenin alacağını sanmıyorum ama. Yani çünkü yetmiş M'den satılıyor bunlar bagjanamu da. Hadi olsun bir won. Hadi olsun iki won. Yani elli elli yüz hep kuponu. E, bir buçuk bir buçuk üç won'dan yüz hep kuponu yapar yani bu biraz absürt olmuş. Ritüel var bakın, ritüel gidebilir. Lezzetli lokma bilmiyorum. Ya burada işe yarar bir şey gelirse çekmem büyük ihtimal. Çünkü e, direkt bu envantere düştüğü için. Yani şuraya düşmüyor yani, şu eşya depoma düşmüyor. Neyse biz kendi işimize bakalım şöyle çarka. Yani şöyle bir aylık falan nazar çıksa yeter. Şöyle Happy House'da da çekmiştik biraz. Hadi bismillah diyoruz ve başlıyoruz. Şimdi nazar gelmedikçe durmayacağım. Yani direkt şey yapacağım. Şöyle yine devam edelim. iki oldu. Şöyle bunda da bir şey yok.
Evet, yedi günlük nazarı ilk de gördük. Yok, çok erken yavaşladı. Ya nazarın gelmesi için şuralarda falan yavaşlaması gerekiyor. Savunma markası yani idare edebilir. on yedi E P. Neyse. Bastık hadi oğlum. üç gün daha. üç güne de kabulüz. Ya kabulüz derken iş görür anlamında. Biraz daha geç yavaşlaması lazım. Işınlanma yüzüğü çok güzel maşallah. Evet. Bir üç gün daha. Yani o taraflarda yavaşlarsa belki bir şeyler olabilir diyecektim ama olmadı. Yani genellikle üç K'ya falan otuz ile altmış günlük arasında çıkıyormuş. Artık bakacağız yani kaç, kaç üçe çıkacak. Ee, ikinci katta çıkması daha olasıymış. Şöyle bir üç günlük daha geldi. Yok, yine gelmedi. Bari kor ver de. Lan bari kor ver, bir şey yaparız. Üste atardık. yedi günlük. Hadi oğlum yapabilirsin bunu. Yok, yine çok erken yavaşladı. Ha, yine bir şey yok. Bina çevirdik. on beş günlük yine bir şey yok. Evet, ikinci kata çıktık. Şu altmış altı hep. Burada gelirse aynı böyle otuz günlük falan gösteriyor. Ve daha az şeyi var. Slot mu deniyor artık ona? Ver bonsayı. Ulan bonsayı ver, bonsayı. Bonsayı verse otuz günlük. Vayne ya bonsai. Evet. altmış günlüğü ver. Hiç bizi uğraştırma diyecektim. Ne gelecek? Büyük bağış. Müthiş. Bir altmış daha gösterdi. Hadi bak abi oralarda durup duruyorsun. Hadi oğlum hadi. Eh, olmaz. Gelmez zaten. Gelse şaşardım. Efsun dursun. Lazım olur. Alev malev. Çöp. Yani aleve çöp diyoruz ama şu an işimiz o değil. Nazar istiyoruz yani.
Hadi oğlum. altmış gün. Bak ver altmış günü gidelim ya. Çok gösterdim. Yok çok şey yavaşladı. Ya Auri'nin Uni biliyorum. Zaten başka hayırlı bir şey verdiği yok. otuz günlük nazar. O da olur. Yok yine çok geç yavaşladı. Yüzük verecek tecrübesi. Evet. Ee, ay. Ya biraz hastayım. Kusura bakmayın. Yani nereden baksanız iki K kadar epi bayıldık. Bundan bir şey geleceği yok. Anca paralı asker şifa neyse işte ondan çıkıp duruyor. Evet. iki tane altlı üstü duruyor. Geliyor şurada yavaşlamaya başlıyor ve bize orta bağış belgesi geliyor. Şey pardon. Büyük bağış belgesi. Yani iki tane on beş verse gitsek bence gayet yeterli olabilir. Bir otuz gün daha. Yok durmaz orada. Durmaz orada, ben biliyorum çünkü onu. Evet arkadaşlar şöyle üç buçuk dört K'ya yakın hep harcadık. Hiçbir şey geldiği yok. Şöyle ne geldiklerine beraber bakalım istiyorsanız. Şimdi bir tane ender gelmiş. Bir tane soylu gelmiş kork. Şöyle hızlandırıcı var yüzde otuz. Yani böyle, e, idare edebilecek şeyler gösteriyor. Bir soylu daha var. Arttırma kağıdı, efsun, bir hızlandırıcı daha. Bir tane alev gelmiş. Yani bir buçuk on civarlarında. Ee, efsun nesnesi bir tane daha var. Ve antika var. Bu da kork. Hızlandırıcı var yüzde otuz. üç oldu. Şu Bonsa gelmiş. Ee, bu şey olarak geliyor. Sandık olarak geliyor. Ee, bu dursun, bunu büyük ihtimalle satarız. Yani Vayne bu otuz günlük. Bagjanamu da güzel para edebilir. Bir tane Ejder gelmiş. Çok bir şey yapmaz ama belki yan çar mançar yaparsak ona veririz. üç canavar. yirmi beş hareketi S P'si var. Demircinin el kitabı var iki tane. Bir tane daha antika var. İşte bir ender, artılı efsun, ateş unikleri falan. Bir hızlandırıcı daha, soylu kork. Ya bizim istediğimiz, yani bir tane de efsun, pet efsun'a gelmiş. Yine bu da üç dört won civarlarında bir şey yapıyor. Efsun, efsun arttırma, büyük bağış falan, ıvır zıvır. Hiç söylemeye bile gerek yok. Bir tane işlenmemiş var. iki üç tane marka gelmiş. Ya bu geçtiğimiz için. Şu bir tane de kor gelmiş. Şu zaten son tombalanın tılsımıydı. Bundan aşağısı tombalayla alakalı olan şey.
Yani aslında iyi gibi duruyor ama yani pek de değil de diyebiliriz. Yani bu yağma petinin kaç para edeceğine bağlı olarak değişir. Eğer güzel yüklü mevlalarda bir şey yapabilirse ee, belki elli elli. Ama biz nazar bekliyorduk. Ee, nazar çıkmadı, artık yapacak bir şey yok. Bundan sonra başka bir ya çark gelir ya bir şey gelir. Artık onu bulacağız. Ne gelirse bakacağız. Şöyle şunları indireceğim. Olmadı atarız. Bakarız ne çıkıyor zaten. Altyapısı var az çok. İki üç tane artık var. Ee, başka bir şey kalmadı. Şurada ender kalmış. Ee, geliyoruz, geliyoruz. Şöyle bir tane de soylu. Yani nazar çıkmasını istiyorduk ama. Yani dikkat ettim. Hep aynı yerde yavaşlıyor. Yani hiç şey yapmadı yani. Böyle fark, mesela örnek vereyim size. Mesela şöyle ya. Hep şurada yavaşlıyor. Şurada, burada ya da şurada. Şu üçünden birinde yavaşlıyor. Ya burada duruyor ya burada duruyor. Bir iki kere şurada durdu zaten. Bir tane de altmış günlük şurada vardı. Burada yavaşladı. Şurada yavaşladı. Burada duracak gibi oldu. Geldi burada durdu ama Allah hiç düşünemeyeceğim. Yani kusura bakmayın. Ama yani şöyle bir tane biz nazar çıkartmıştık. Bunun iki günü var zaten. Aktarım sırasında o da gidecek büyük ihtimal. Şimdi alacağımızı aldık diye tahmin ediyorum. Şöyle bilgi kısmını açalım sizle beraber. Aa, pardon. Yanlışlıkla köpeğe tıkladık. Köpeğe gidiyordu. Şöyle işlenmemiş Onyx Grana. Şu antika soylu. Yontulmuş Grana. İşlenmemiş safir. Yakut. Grana. Onyx. Antikalardan da Onyx ver ya, üstü atalım. Onyx. Bir daha Onyx ver. Grana. Şimdi elmasla alakalı bir şey yoktu. Üste gideriz. Burada bir şey yok. Safir'de bir şey yok. Grana bir şeyler olabilir. Onyx olabilir. Olabilir diyoruz ama bu çarda hiçbir şey olmuyor. Ya daha doğru düzgün hiç simya geçiremedik. Geçenlerde hep Ya hiçbir şey gelmedi. Ya da burada var mıydı? Yoktu. Sattık, gördüğünüz gibi yontulmuş da yandı. Şöyle safirde bir şey yoktu. Yeşimde bir şey yoktu. Yakut attık. Vallahi bu neden böyle oluyor ben anlamadım. Şöyle bir tane geldi. Ya on x lazım ya. on x geçsin ya. Şöyle attım. Geçti. Blok delici yansıtma ama pek işimize yaramıyor. Şunu da attım. Yine geçti. Bak, kritik blok delici geldi. Basıp gidelim. Blok, kritik, ok. Ya bunlar iş yapıyor mu ben hiç bilmiyorum. Ben buna bir bakayım, olmadı bunu üste atarız biz. Şurada bir tane daha antika vardı. Neydi o? Grana. Şunu da şöyle bastım. Geçti. Bu beşte dört gelmiş galiba. Neyse. Çok da önemli değil kaçta kaç geldiği de. Ben şu on x'lere bir bakayım da. Bir şey yapıyor mu yapmıyor mu? Ondan sonra geleyim. Evet arkadaşlar. Şöyle biraz bakındık edindik ama. E, bu ikisini de atacağız ya. Bunda zaten blok yok. Biz blok istiyoruz. Bu da kritik delici blok istiyoruz daha doğrusu. E, Parla açacağız. Parlak da gelirse e, çok güzel olur. Gelmezse de yapacak bir şey yok. Ne yapalım artık. E, yanıp Mitsi'de gelirse, yani matta gelirse, Mitsi matta yine şeyim ama geçsin ya. Geçti. Hadi oğlum şöyle uy. Yok, boş geldi. Ne gelmiş? Blok, yansıtma. Başka da bir şey yok. Zaten bu, buna burada parlak bulamayız. Yani on x'ten zaten hiçbir şeyimiz kalmadı. Neyse bunu takarız üstümüze geçeriz. Çok da şey değil. Ee, şöyle bir tane Grana'mız var. Efsanevi. Bunu göstermiştim zaten. Bir tane safirimiz var antika. Bir tane de yeşimimiz var antika. Artık bunlara da zaman içinde bakacağız, ayarlayacağız bir şeyler. Yani bu videodan da bu kadarlık olsun. Ee, buraya kadar izlediyseniz beni takip etmeyi, kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Desteklerinize ihtiyacımız var.